Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde koşullu dahil etme söz dizimi bir. Tanımlanmış makro ifadesi non-terminali. Ayrı satırlarda alternatif tanımları mevcut. Defined tanımlayıcı, defined düz parantezlerin içerisinde tanımlayıcı. Başlık ön işleme belirteci non-terminali. Haricindeki herhangi bir ön işleme belirteci büyüktür işareti. Başlık ön işleme belirteçler non-terminali. Ayrı satırlarda alternatif tanımları mevcut. Başlık ön işleme belirteci, başlık ön işleme belirteçler, başlık ön işleme belirteci. Başlık adı belirteçleri non-terminali. Ayrı satırlarda alternatif tanımları mevcut. Dize literal, küçüktür büyüktür işaretlerinin arasında başlık ön işleme belirteçleri. Has include ifadesi non-terminali. Ayrı satırlarda alternatif tanımları mevcut. Has include düz parantezlerin içerisinde başlık adı. Has include düz parantezlerin içerisinde başlık adı belirteçleri. Has embed ifadesi non-terminali. Ayrı satırlarda alternatif tanımları mevcut. Has embed düz parantezlerin içerisinde başlık adı, embed parametre dizisi isteğe bağlı. Has embed düz parantezlerin içerisinde başlık adı belirteçleri, ön işleme dengeli belirteç dizisi isteğe bağlı. Has attribute ifadesi non-terminali. Has attribute düz parantezlerin içerisinde ön işleme belirteçleri. iki. Kare if ve kare elif yönergeleri topluca koşullu ifade dahil etme ön işleme yönergeleri olarak bilinir. Koşullu ifade dahil etme ön işleme yönergeleri kare if def, kare if endef, kare elif def ve kare elif endef yönergeleri ile birlikte topluca koşullu dahil etme ön işleme yönergeleri olarak bilinir. Kısıtlamalar. üç. Koşullu dahil etmeyi kontrol eden ifade bir tam sayı sabit ifadesi olmalıdır. Ancak tanımlayıcılar anahtar kelimelerle dil bilgisel olarak özdeş olanlar dahil. Bu alt maddede de sonrasında açıklanan şekilde yorumlanır ve sıfır veya daha fazla tanımlanmış makro ifadesi has include ifadeleri, has embed ifadeleri ve veya has attribute ifadelerini tekli işleç ifadeleri olarak içerebilir. dört. Bir tanımlı makro ifadesi tanımlayıcı şu anda bir makro adı olarak tanımlanmışsa, yani önceden tanımlanmışsa veya kare define ön işleme yönergesi ile tanımlanmışsa ve aynı konu tanımlayıcı ile kare undef yönergesi ile müdahale edilmemişse bir olarak değerlendirilir. Değilse sıfır olarak değerlendirilir. beş. Has include ifadesinin ve has embed ifadesinin ikinci şekli yalnızca birinci şekil eşleşmediği takdirde dikkate alınır.
Bu durumda ön işleme belirteçleri normal metin gibi işlenir. altı. Her bir içerilen has include ifadesindeki parantezli ön işleme belirteci dizisiyle tanımlanan başlık veya kaynak dosyası o ön işleme belirtecinin kare include yönergesindeki ön işleme belirteçleri gibi aranır. Ancak başka bir makro genişlemesi yapılmaz. Böyle bir yönerge bir kare include yönergesinin sözdizimsel gereksinimlerini karşılamalıdır. Has include ifadesi kaynak dosyasının araması başarılı olursa bir, arama başarısız olursa sıfır olarak değerlendirilir. yedi. Her bir içerilen has embed ifadesindeki header name ön işleme belirteci dizisiyle tanımlanan kaynak o ön işleme belirtecinin kare embed yönergesindeki ön işleme belirteçleri gibi aranır. Ancak başka bir makro genişlemesi yapılmaz. Böyle bir yönerge bir kare embed yönergesinin sözdizimsel gereksinimlerini karşılamalıdır. Has embed ifadesi aşağıdaki önceden tanımlanmış makrolarla aynı değeri alır. Standart C embed not found eğer arama başarısız olursa veya belirtilen embed parametre dizisindeki herhangi bir embed parametresi uygulama tarafından kare embed yönergesi için desteklenmiyorsa veya standart C embed found eğer kaynak araması başarılı olursa ve belirtilen embed parametre dizisindeki tüm embed parametreleri uygulama tarafından kare embed yönergesi için destekleniyorsa ve kaynak boş değilse veya standart C embed empty eğer kaynak araması başarılı olursa ve belirtilen embed parametre dizisindeki tüm embed parametreleri uygulama tarafından kare embed yönergesi için destekleniyorsa ve kaynak boşsa. sekiz. Not bir. Tanınmayan ön işlemci ön eki eklenmiş parametreler has embed ifadelerinde bir kısıtlama ihlali oluşturmaz ve bunun yerine daha önce belirtildiği gibi ifadenin sıfır olarak değerlendirilmesine neden olur. dokuz. Her bir has C attribute ifadesi uygulama ön işleme belirteçleri bir öznitelik belirteci olarak yorumlayarak belirtilen isimde bir özniteliği destekliyorsa, bir tam sayı sabitinin biçiminde sıfır olmayan bir ön işleme numarası ile değiştirilir. Aksi takdirde sıfır ile değiştirilir. Ön işleme belirteçleri bir öznitelik belirteci biçimiyle eşleşmelidir. on. Tüm makro değişiklikleri gerçekleştirildikten sonra kontrol ifadesi olacak ön işleme belirteçleri listesindeki her bir ön işleme belirteci bir belirtecin sözcüksel biçiminde olmalıdır. Anlam on bir. Kare ifdef, kare ifndef, kare elifdef ve kare elif ndef yönergeleri ve defined koşullu dahil etme işleci has include, has embed ve has c attribute'u tanımlı makroların ismiymiş gibi işleyecektir. Has include, has embed ve has c attribute tanımlayıcıları bu alt maddede belirtilmeyen herhangi bir bağlamda yer almamalıdır. on iki. Aşağıdaki biçimlerdeki ön işleme yönergeleri Kare if, sabit ifade, yeni satır, grup isteğe bağlı. Kare elif, sabit ifade, yeni satır, grup isteğe bağlı. Kontrol ifadesinin sıfır olmayan bir değere değerlendirilip değerlendirilmediğini kontrol eder. on üç. Değerlendirilmeden önce kontrol edilen sabit ifadeyi oluşturacak ön işleme belirteçleri listesindeki makro çağrıları normal metin gibi değiştirilir. Define tekli işleciyle değiştirilmiş makro isimleri hariç. Eğer define belirteci bu değiştirme işlemi sonucu üretilirse veya define tekli işleci makro değiştirmeden önce belirtilen iki biçimden birine uymuyorsa davranış tanımsızdır. Makro genişlemesi ve tanımlı makro ifadelerinin, has include ifadelerinin, has embed ifadelerinin ve has C attribute ifadelerinin tüm değiştirmeleri ve değerlendirmeleri yapıldıktan sonra true dışında kalan tüm tanımlayıcılar, false gibi anahtar kelimelerle dilbilgisel olarak özdeş olanlar dahil, ön işleme numarası sıfır ile değiştirilir. True ise ön işleme numarası bir ile değiştirilir ve ardından her ön işleme belirteci bir belirtece dönüştürülür. Ortaya çıkan belirteçler altı nokta altının kurallarına göre değerlendirilen kontrol edilen sabit ifadeyi oluşturur. Bu belirteç dönüşümü ve değerlendirilmesi amacıyla tüm işaretli tam sayı türleri ve tüm işaretsiz tam sayı türleri sırasıyla stdint nokta h başlık dosyasındaki int max t ve uint max t türleriyle aynı gösterime sahipmiş gibi davranır. Bu, kaçış dizilerini yürütme karakter kümesi üyelerine dönüştürmeyi içerebilecek karakter sabitlerini yorumlamayı da kapsar. Bu karakter sabitlerinin sayısal değeri aynı karakter sabitinin bir ifade içinde başka bir kare if veya kare elif yönergesi dışında geçtiğinde elde edilen değerle eşleşip eşleşmediği uygulamaya bağlıdır. Tek karakterli bir karakter sabitinin negatif bir değeri olup olmayacağı ise uygulamaya bağlıdır. on dört. Not iki. Int max'ın sıfır x yedi F F F ve uintmax'ın sıfır x F F F F olduğu bir uygulamada sıfır x sekiz bin sabiti kare if ifadesi içinde işaretli ve pozitif olarak değerlendirilir. Oysa çeviri aşaması yedide beş nokta bir nokta bir nokta iki bu sabit işaretsiz olacaktır. on beş. Not üç. Aşağıdaki kare if yönergesindeki ve if ifadesindeki sabit ifade bu iki bağlamda aynı değere değerlendirilmesi garanti edilmez. on altı. Aşağıdaki biçimlerdeki ön işleme yönergeleri. Kare if def tanımlayıcı, yeni satır, grup isteğe bağlı. Kare if endef tanımlayıcı, yeni satır, grup isteğe bağlı. Kare elif def tanımlayıcı, yeni satır, grup isteğe bağlı. Kare elif endef tanımlayıcı, yeni satır, grup isteğe bağlı. Tanımlayıcının şu anda bir makro adı olarak tanımlanıp tanımlanmadığını kontrol eder. Bu koşullar sırasıyla Kare if define tanımlayıcı, kare if değil define tanımlayıcı, kare elif defined tanımlayıcı ve kare elif değil defined tanımlayıcı ile eşdeğerdir. on yedi. Her yönergenin koşulu sırasıyla kontrol edilir. Eğer koşul yanlış, sıfır olarak değerlendirilirse onu kontrol eden grup atlanır. Yönergeler yalnızca yönergeyi belirleyen ad üzerinden işlenir. Böylece iç içe geçmiş koşulların seviyesini takip etmek mümkündür. Grubun geri kalanındaki yönergelerin ön işleme belirteçleri ve grubun diğer ön işleme belirteçleri göz ardı edilir. Koşulunun doğru, sıfır olmayan olarak değerlendirildiği ilk grup işlenir. Sonraki gruplar atlanır ve onların kontrol yönergeleri sanki atlanan bir gruptaymış gibi işlenir. Eğer hiçbir koşul doğru olarak değerlendirilmezse ve bir kare else yönergesi varsa, kare else tarafından kontrol edilen grup işlenir. Bir kare else yönergesi yoksa kare endif'e kadar tüm gruplar atlanır. on sekiz. Örnek bir. Bu, bir başlık dosyasını yalnızca mevcutsa dahil etmenin bir yolunu gösterir. on dokuz. Örnek iki. yirmi. Örnek üç. yirmi bir. Örnek dört. File ve hasEmbed'ın bir kombinasyonu kare embed yönergesinin parametreleri için belirli uygulama genişletmelerinin desteklenip desteklenmediğini kontrol etmek için kullanılabilir. yirmi iki. Örnek beş. Aşağıdaki kod parçası belirli bir uygulama tanımlı embed parametresinin desteklenip desteklenmediğini kontrol etmek için hasEmbed kullanır. Aksi takdirde aynı etkiyi sağlamak için standart davranışı kullanır. yirmi üç. Örnek altı. Eğer kaynak için arama başarılı olursa bu kaynak her zaman limit sıfır embed parametresi nedeniyle boş kabul edilir. Bu durum hasEmbed ifadeleri dahilinde de geçerlidir.